Değerli arkadaşlar, Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Amacım Sayın Öztürk'ün katkılarıyla hazırlanan kısa birkaç dakika videolar dünyada önemli bulduğumuz olayları sizinle paylaşmak ve yeterli aboneye ulaştığımızda YouTube'dan elde edilecek olan tüm geliri Mehmetçik Vakfı'na bağışlamak. Arkadaşlarım, bu senenin 472.si olan bu videonun konusu sola karşı hazlar. Arkadaşlar, son 30 yılda kapitalizmin ekonomi yönetim modeli değişti. Neoliberalizm egemen oldu. Bir tür sosyalizm olarak kabul edilen model çöktü. Lider teknoloji değişmeye başladı. Neoliberalizm yalnızca hayatın her alanını metalaştırmayı amaçlayan bir ekonomik model de değildi. Egemen ideolojide radikal bir dönüşümü gerektirdi. Neoliberalizm kendine uygun insan özneliğini, sınıf toplumsal çıkar planlama, dayanışma ve ilerleme, eşitlik kavramını bastıran birey, haz, mutluluk, rekabet gibi kavramlarla kurulmuş bir ideoloji ile üretildi. Bu öznelliği işlevlerinden öte haz nesnelerine dönüşen, hazlara dayalı tüketim tarzı içinden yeniden üretiliyor. Arkadaşlarım, solun karşısında artık hazlarını burada ve hemen tatmine odaklanmış bir özne var. Var olan sosyalizmin üstelik de kendi halklarının elinde çökerek vahşi kapitalizme dönüşmesi, bu çöküşü öngöremeyen söylemini ona göre düzenleyemeyen solun savlarının çoğunun inandırıcılığını genç işçiler arasından, gençler ve işçiler arasında yok oldu. Bu düşünce artık inandırıcılığını kaybetti. Nihayet teknolojik gelişmeler, internet, daha sonra akıllı telefon üzerinde gelişen sosyal medya platformları bireyler arasındaki ilişkileri zaman kullanma tarzlarını değiştirdi. Gösteri toplumu daha da derinleşti. Medya felaket haberleri üzerinden sansasyon ile izleyici, okuyucu kapma yarışı, bu yarışın anne babalarda yarattığı korku ortamı, çocukların yetişme koşullarını da etkiledi. Çocuğun sosyal medya, bilgisayar oyunu eline terk edilmesi ve eve kapanma, dolayısıyla da eve kapanma sürecini hızlandırdı. Sokakta oyunlarla sosyalleşmeye arkadaşlar tarihe karıştı. Bir psikolog dostum 2000'li yılların başında bana karşımıza yeni bir genç kuşak geliyor. Ne dertlerini tam olarak anlayabiliyoruz, ne de nasıl ilgilenebileceğimizi bilemiyoruz demişti. Hem tıbbi açıdan hem de olası siyasi sonuçlar açısından çok kaygılı.
Sol hareket bu yeni kuşağın özelliklerini ne zaman daha kavrayabildi ne de bu gelişmeye hazırlanabildi maalesef. Bu yeni kuşağın ruh halini en iyi anlatan kavram şu: korkudan farklı olarak birey arzu nesnesine ulaşmanın imkansızlığına inandıkça egemen ideoloji verimliliğini verili anlamlar sistemi ile istikrarı da kaybettikçe, günlük yaşamda irili ufaklı travmalar da yaşadıkça, çünkü medyada hazlara dayalı tüketimin reklamları, gerçek yaşamda ise güvensizlik, yoksulluk, parasızlık, bunları da dikkate alarak bireyin kendisi hakkındaki algısıyla dışındaki dünyadaki konumu arasındaki fark açıldı. Dolayısıyla tatmin ve mutluluk getireceğini düşündüğü nesneler düş kırıklığına, tatminsizliğin yarattığı gelişen ve derinleşen bir durum yarattı. Bu kurulu düzeni yönetenlere güvensizliği, komplo teorilerin açıklamalarına yatkınlık, kimliğindeki istikrarsızlık, ırk, milliyet, cinsiyetçilik gibi görüntüsüyle ya da deklarasyonuyla kolayca benimsenen, betimlenebilen aidatlara dayanmaya başladı. Ve bunlara sığındı ya da hedef alındı. Bunları aşmak için çalışmalar yaptı. Bu kuşağı radikal değişim, kolay, hızlı çözüm vaatine duyarlı hale getirdi. Solun bu yeni durumu uygun çalışma tarzı, söylem ve örgütlenme biçimleri geliştirmedeki başarısızlığı, bu yeni kuşağın süreç olarak faşizmin çekim alanına girmesine neden. Sol bu kuşağın içinden gelen kültürel havasını soluyan yeni liderler çıkaramadıkça bu kuşağa uyum sağlayamayacak. Süreç olarak faşizmi geri çeviremiyor artık. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce.